Bu ay zaten Merkür Koç, işte Koç'ta bir tutulma olacak. Ay Koç'la başlıyoruz. O yüzden en Ay Koçlar hararetli olacak.
Hı hı.
Ve Ay Koç ne demek aslında? Duygu ve dürtülerini en hızlı yaşayan. Yani isterseniz dünyanın en huzurlu güneş terazisi olun. İçinizde bir Ay Koç varsa sizde şu vardır. Her şey hemen olacak. Çabucak olacak, derhal olacak ve istediğim gibi olacak.
Sabırsız.
E bu pek olmuyor genelde. <laughs> Ve bu yönümüz ilişkilerde, hele böyle kaotik dönemlerde artarsa ne olur? Hep bana, hep bana deriz, karşı tarafta yok kardeşim der gider. O yüzden Ay Koç başkalarının da istekleri olduğunu öğrenmesi gereken bir ay. Yani tüm dünya senin çevrende dönmüyor.
Dönmüyor. Hı hı.
Ama şu bir gerçek, sevgisi ve duygusu ve tutkusu da çok yoğun. Mesela ilişkilerde de seviyorum lan <laughs> kavramı çok ay koçtur.
Hı hı.
Yani bir anda patlayıverir.
Hı hı.
Ya da durur durur dersin bunun duygusu yok. Coşkuyla sevmeye başlar ve duygusunu bir de çok iddialı ortaya koymaya başlar. Ve en önemli konu kadını erkeği. Ay koç bire, koç özgürlük burcudur. Sıkıştırırsanız çok kaçar.
Hı hı. Kaçar.
Hem de şey tırmalayan bir kedi gibi, kaplan gibi kaçar. O yüzden ikisi içinde, iki cins içinde ayı koç bir insana bir noktaya kadar höt söt diyebilirsiniz, sorgulayabilirsiniz. En sonunda bana ne der ve gider. Yani çünkü şey oranı da var. Sevgisi de çok yüksek, kızgınlığı da çok yüksek bir ay. O yüzden e, bu aylar, yani ay koçlar muhakkak hayatta biraz denge yolu bulması gereken bir grup. Ama şu da var, çok denge de onları sıkar, kabul ediyorum. Rekabeti çok seviyorlar.
Aa, enteresan.
Tabii. Ay koçu en coşturan, gaza getiren, mesela bir yerde çalışıyor.
Gaza getiren.
Her yerde birinci gelirse sıkılır. Aman hep birinci, hep birinci der. Ama gelirse bir tane daha alfa ortama, kadın erkek fark etmez. Hmm, seni yenmem gerekiyor der. İlişkilerde de ne bileyim birlikte tavla oynayın falan diyorum ben ya. Hani neden? Bir oynayın, kazan, kazanan kaybeden olsun. Ee, o yüzden bu çok önemli ve Ay Koç ayrıca cesaretin sembolü. Hani bir kavga anında ben Ay Koçları kavgaya çağırırım. Çünkü seninle ölümüne girerler. Hiçbir şey kesinlikle hiç korkmazlar, çok cesurdurlar.
Hmm, öl de ölelim, vur de vuralım.
Bazen de aslında deli cesareti dediğimiz o da dengelenmesi gereken bir şey. Hani masayı fırlatmadan önce bir düşün. Belki sana zarar verecek. Özellikle Ay Koç bu dönem hele koçların etkisi çok fazla gökyüzünde olacağı için balık koç tesiri bu duyguları çok yaşayacaklar. O yüzden bu hızlarını biraz düşürmeleri ve drama etkisinden de hani sen beni demek ki hiç sevmemişsin. Hemen bak yargı verdi. Dur ne oluyor?
Hı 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 hı.
Neden hemen yargı veriyorsun? Onları biraz azaltmaları lazım.
Çok güzel. Yani iyisiyle de söylüyor, kötüsüyle de söylüyor. Gördüğünüz gibi çok adil. Hem hayatta alması gereken dersi söylüyor, hem de kuvvetli olduğu yanlarını söylüyor.
Aynen.
Harika.
Aynen. Ve Ay Boğa'ya geçtik. Ay Boğa burcunda Yücelim dediğimiz güçlü bir pozisyonda. Yani ay bu burcu seviyor.
Güzel.
En olumlu özelliğini ay boğa bir insanın sağı solu oynamaz. İç dünya ya ay, iç dünyası oynamıyor. Yani çok sabit.
Sabit, stabil.
Tabii toprağın sabiti ve şu. A'yı severim, B'yi sevmem. A davranış benim için güzeldir, B davranış değildir. Hani bu biraz ha oraya doğru gideceğiz şimdi.
Siyah beyaz biraz. Grileri yok.
Yani dünyayı gerçekten siyah beyaz ayırıyor.
Hı hı.
Olumlu özelliği gidip de size on dakika sonra ben B'yi seviyordum aslında demez. Ve ay boğa kişiler romantiktir. Eski model romantiktir bir de. Şu bence önemli. Yani çok modern dünya romantizmini sevmiyorlar. Daha böyle şömine, mum ışığı tarzı bir ortam.
Old school.
O, kesinlikle hani kesinlikle mesela old money kavramı ay boğa için biçilmiş kaftandır.
<laughs>
Mesela bir insan ay boğa ise daha çok böyle antikalarla, eski eşyalarla kendini daha huzurlu hisseder.
Hı hı. Çok güzel.
Öyle bir etkisi var ve boğa burcu Venüs burcu olduğu için dokunmakla ilgili. Yani sevgisini dokunarak, sarılarak, belki elini sırtına bile koyabilir ama o şekilde göstermeyi sever ve sevdiği her şeyi tadabilir. Yani mesela parfüm aldı, parfümü de tadabilir.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Ee, o şekilde duygularını, hislerini daha iyi yaşıyor diyeceğim. Ve şu var, ay boğa ilişkiler konusunda bağlı, bazen bağımlı olabiliyor. Zıt kardeşi akrep gibi sabit ya, sevince çok seviyor. Ama gölge şu, ortalık kavga gürültüden geçilmiyor. Her taraf çok hırgür. Aslında kendi tutsak gibi hala şey diyebilir. Hadi dayanayım ben, hadi dayanayım ben.
Hı hı.
Dayanıklılık da sonsuza doğru gittiği için bazen şeye girebiliyoruz. yetmiş üç yaşında bir ay boğa hani hala dayanıp seneye ben özgürleşeceğim <laughs> diyebilir. Bu yanlış. Yani sen de bir insansın ve en önemlisi her şeye dayanma zorunluluğun yok. Yani bu hayatta. Ve e, boğa dayanıklı burç. Ay bizim kriz yönetimi şeklimizi de temsil ediyor. Mesela ateş ayları, ay kova, ay aslan, ay koç işte bağırabilir, çağırabilir, eşya fırlatabilir. Ay boğa, boğa gibi hani sessiz sakin kalabiliyor.
Kitleniyor.
Kitleniyor hatta. O an çok cool ama sonra yığılan tipler vardır ya hani iş bitince. Al sana ay boğa. Yani kriz anlarında sabit aylar mükemmel yönetirler ama sonra yıkılırlar. Orada da şey önemli. Atlas'ın dünyayı taşıması gibi ne kadar çok yük taşıyorsun, haberin var mı gibi. Ee, ve şu var, gölge yön çok siyahlar ve beyazlar dedin. Bazen hayatı da fazla siyah beyaz yaşıyor. Değişime çok kapalı oluyor. Yani bak yeni bir renk çıkmış, duydun mu gri?
Hı hı.
Yok hayır, ben öyle bir <laughs> renk duymadım. Ee, tanımıyorum.
Tanımıyorum.
Tanımak da istemiyorum.
<laughs> Hı hı.
Varsa da gitsin başkaları tanısın. Ya da yapay zeka çıkmış bak işini çok kolaylaştırıyor. Hayır, kolaylaştırmasın.
İlişkilerde de gel senle çift terapisine gidelim. Belki her şey daha güzel olacak.
Hı hı.
Beni o eski, aman pardon, yeni model şeylerle uğraştırma. E belki iyi olacak. Bu konuda gelişime ihtiyaçları var.
Biraz muhafazakar, tutucu.
Kesinlikle, evet.
Evet, harika.
Bir de iştahları yüksek.
<laughs>
Mesela gökyüzünde ayın boğa olduğu dönemler hepimizin diyetleri en bozmak istediğimiz, en tatlılara yumulmak istediğimiz. Hatta seçim astrolojisinde ay boğa dönemleri şeydir. En böyle aman diyete boşu boşuna başlamayın, kendinizi kandırmayın dönemi.
Girmeyin. Hı hı. Hı hı.
Aydan gökyüzü etkileriyle günlük hareketlerimize bile yön verebiliyoruz. Mesela ay koç, dumbbelllarını al.
Çok güzel.
Koş.
Çalış.
Ta-, tabii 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 spor için harikadır.
<laughs>
Ve bakalım e, ay ikizler. Ay ikizlerde şu var. Aşk mı? Aşktan önce gel senle biz bir muhabbet edelim. Önce sizin muhabbetinizi test edecek.
Hmm.
Yani ister dünya güzeli olun, dünya yakışıklısı olun, Henry Cavill olun fark etmez.
Hı hı.
Önce bir muhabbetinizi, hatta ses tonunuzu, mimiklerinizi, espri kapasitenizi inceleyecek bu insanlar. Çünkü kendileri de öyle. Ve büyülendikleri şey de, içlerindeki şey de inanılmaz bir geyik potansiyeli. Mesela ben en büyük güçlerin, ay ikizlerin hayatla dalga geçebilmek olduğunu düşünüyorum. Yani en kritik, en zor anlarda bile kendileriyle bile dalga geçebilirler.
Çok güzel.
Ve bu bazen bence çok iyi bir savunma mekanizması hatta. Ee, ve çok flörtöz. Tabii. Ay ikizler doğal, hani flörtü nereden öğrendin sen? Hani mesela bazen küçük çocuklarda bile görürüz ya, bir kimi daha ha cilvelidir.
Kundakta. <laughs>
Evet, kundakta bilir. Yani gözünü süzmeyi, gülücük atmayı, taklit yapmayı, doğuştan flörtöz bir enerji.
Aha.
Ve e, burada şu da önemli. Ay ikizler bir insan şunu çok önem veriyor. Sadece sevgilim olma, en iyi arkadaşım da ol.
Hı hı.
Er, kadın erkeği. Mesela arkadaşlık yapamazlarsa partnerleriyle, yani sadece işte merhaba bu da benim sevgilim.
Hı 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 hı.
Hmm, olmuyor.
Hı hı.
Ve ay şu açıdan çok önemli. En özde ya. Ve ruhun karnının doyması ay sayesinde olur. Şimdi bu kişinin ay ikizler ya, sevgilisi arkadaşı değilse o karnı acıkmaya başlayacak. Ama ben sevgilimle de sohbet etmek istiyorum, sevdiğim bir kitabı konuşmak istiyorum diyecek.
Hı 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 hı.
Bunu karşılamazsa da ikizler enerjisi sağa sola bakmasını sağlayacak.
Bakmaya başlayacak, anladım.
Yani ay burcumuzun en önemli özelliği hangi burçtan olursak olalım duygusal karnımız. Ve orası açsa biz de açız. Ve o zaman gözler ya mesela ilişkide sağa sola bakıyor, işte başka işe bakıyor. Yani hep değiştirmek istiyoruz ve ayımıza gitmek isteriz otomatik olarak.
Hmm. Tamamlamak istiyoruz yani orayı.
Kesinlikle. Çünkü orası, yani burası mide, burası duygusal karın. Yani öyle yorumlayayım.
Ve ay ikizler insanlarda, ilişkilerde karşısındaki kişinin değişik olması, eğlenceli, komik, zeki olması, biraz da tahmin edilemez olması.
Hı hı. Hı hı.
Mesela çok boğa bir enerji sıkar bu insanları.
Hı hı. Biraz sürprizli birini ister. Hı hı.
Sürprizler ister, arada biraz kavga dövüş sever. Ee, o olmazsa çünkü yani resmen Netflix'te dizi değiştirir gibi öbür diziye geçebiliyorlar yani. O da önemli, şaşırtma.
Bunu beğendin mi zırt?
<laughs> Aynen, direkt but- butona bası veriyor.
<laughs>
Aynen. Ve e, ay ikizlerde bir de en önemli şey öğrenmek. Yani zeka sembolü ama onun dışında öğrenme sembolü.
Hmm, güzel.
Türkiye'nin de bu arada ay ikizlerdir.
Güzel.
Meraklılıktır.
Hı hı.
Gölge yönü de dedikodudur. Yani.
Hayret.
<laughs>
Hiç sevmeyiz. <laughs>
Ve ay ikizler enerjisi hep öğrenmek ister, anlatmak ister ama ikizler ustalaşmanın değil öğrenmenin burcu olduğu için gölgesini yarım yamalak bilgiyle insanlara vaaz vermek.
Hı hı. Hmm. Hı hı hı.
Hani okudum Facebook'ta <laughs> var ya böyle kare postlar, çok ustalık sözde var.
Evet, evet.
Kişi ama orada anlatıyor, anlatıyor. Ya bir dur, bir öğren aslında astarını. Dediğim gibi her burcu sevip gömmeye özen gösteriyorum. O yüzden de ikizlerin de en önemli konusunda bir bilgiyi teyit et. Belki öğrendiğin şey o kadar doğru değil.
Hı hı. Doğru değil, doğru.
Ya da sandığın kadar ilişkilerde ya da bir konuda usta değilsin.
Çok önemli.
Yani bu da önemli.